Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle ne yapıyoruz? Zula'yı bilgisayarımıza nasıl indirip hesabımızı açıp nasıl oyuna gireceğiz? Videoya geçmeden önce sizlere kısa bir bilgilendirme yapacağım arkadaşlar. Kanalımıza abone olup videolarımızın hepsini beğenip her videomuza yorum yapan bir kişiye Zula hesabımı vereceğim arkadaşlar. Gerçekten vereceğim. Evet, şimdi buradan sayfamızı büyütelim ki siz daha iyi görün. Şöyle yaklaştırıyorum. Zula giriş yazacağız arkadaşlar. Zula girişe basıyoruz. Giriş yap diyor. Şimdi ben biraz uğraştıracağım sizi. Böyle bir siteye yönlendirecek sizi. Siz kayıt ola basacaksınız aşağıda. Ve buradan arkadaşlar mesela atıyorum YouTube kanalı. Hemen yazdım. E-postayı böyle sallayacağım. Şöyle. Yazmanıza da gerek yok arkadaşlar. Şimdi şifremi yazıyorum. Bu hesabı da almak istiyorsanız bize like atıp abone olabilirsiniz. Arkadaşlar buradan hesabımı oluştur diyeceksiniz. Ben de hesap olduğu için o hesaptan giriş yapamıyorum. Şimdi giriş yapıp durun bir dakika. Geçelim hemen o yere. Hesabımı oluştur diyorsunuz arkadaşlar. Şunları da tabii ki bakın şu iki duyuruyu da tiklemeniz gerekiyor. Tiklemezseniz olmuyor arkadaşlar. Hesabımı oluştura basıyorsunuz. Benim hesabım olduğu için beni almıyor. Hemen şu eski hesabımdan gireyim arkadaşlar. Şöyle. Almayacak, geçersiz dediği için arkadaşlar. O eski hesabım olduğu için, çalındığı hesap olduğu için şifreyi, adını falan her şeyini değiştirdiler arkadaşlar. Ben bir hesap açıp geleyim o zaman. Hesabımı oluştura basıyoruz arkadaşlar. Biraz bekletecek büyük bir ihtimalle sizi de. Şimdi oldu arkadaşlar. Hesabımı oluştura basıyoruz. Bizi direkt bir siteye yönlendirecek. Ücretsiz indir diye bir butonuk var. Bir seçenek var da odaklamıyor, geliyorum. Şurada ücretsiz indir diye bir seçenek var arkadaşlar. Hah, şimdi görebiliyorsunuz. Basıyoruz buna. İndir ve hemen Zula iniyor arkadaşlar köşede. Evet. Yüklenince Z arması çıkacak. Hemen yukarıda aç diyor. Buna basıyoruz arkadaşlar. Kurmak diyecek. Kuracağız böyle. Bana Zula da böyle demiyordu arkadaşlar. Yükleyince böyle oldu. Yine de yükleye basacağım.
Zula setup diyor arkadaşlar. Burada en az internet hızınıza bağlı inecek arkadaşlar. Şurada şöyle toplam 2-3 defa inecek arkadaşlar. İnternet hızınıza bağlı o. Ben şimdi bunu kapatıyorum. Size vereceğim hesabı açıp geliyorum. Evet arkadaşlar, size vereceğim hesap geliyor. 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 Hemen aşağıdan kanalımıza like at, bildirimleri aç. Tüm videomuzun yorumuna katıldım yaz. Ve çekilişe katıl. Hemen size de göstereyim bu hesabımızı. Şöyle şurada dursun. Bakın. Geldi geldi geldi. Evet, hesabımız geldi. Görüyor musunuz bilmiyorum ama 41 seviyeyiz arkadaşlar. Şurada 1111 100 tane de şeyimiz var. 250 HP'miz var arkadaşlar. Hesap çok güzel. Bakın. Scout'umuzun deseni falan. Fena mı fena arkadaşlar. Şu şimdi özelleştir. Bakın arkadaşlar, çok güzel silahlarımız var. Bu hesabı sizlere vereceğim arkadaşlar. Yapmanız gereken şeyi biliyorsunuz. Like at, abone ol. Sadece bu. Tüm videolarımıza da katıldım yaz. Görüşürüz. Bay bay. Tüm cazibeden. Uzun. Ananı siktiğim, ödüm koptu.